İstanbul bir başka güzel, sen bir başka güzelsin. İstanbul'a kavuştum, sana kavuşamadım. İstanbul kıyılarında dolaşırken saçına dokunamadım. Gökyüzüne baktığımda İstanbul'un mavi sularında birleştiğimde sen yoktun yanımda. Bakamadım mavi gözlerine. Tarih kokan caddelerinde, eğlence dolu İstiklal'de dolaşırken sen yoktun yanımda. Tutamadım ellerini. Ah, çay içerken Kadıköy'de, Üsküdar'da bakarken Eminönü'ne yalnızlığımı gördüm Kız Kulesi'nde. Ortaköy'de, Beşiktaş'ta dolaşırken dalgalarla uzanmışım bebeğe, ninni söyler bir şarkıcı, bir şair, kulaklarım ise senin sesini arar bu cümbüş içinde. Gözlerimi kapatıp dolaşırken içimde öpmek istedim o öpülesi dudaklarını. İşte o zaman bir başka güzel İstanbul senle birlikte. Bir başka güzel İstanbul senle birlikte.